Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size işlem yeteneğinizi geliştirmek için harika bir etkinlik hazırladım. Örüntü kurallarının geçerli olduğu bir etkinlik. Zaman zaman size böyle etkinlikler de hazırlayacağım. Bu yaptığınız etkinlik sizi çok geliştirecek. Öncelikle önemli birkaç notumuz var. Bu notlar şöyle. Her sayı bir kez kullanılacak ve çarpma, bölme, toplama ve çıkarma yaparak şekillerin ortasındaki sayıya ulaşmalısın. Hedefin bu olacak. Şunu da sakın unutmayın. Şekillerle de alakanız olacak. Size farklı farklı şekiller verdim. Şimdi size soru üzerinde anlatma zamanı. Çocuklar, ben yaptıktan sonra size de 3 tane soru vereceğim. Siz de onları bulmaya çalışacaksınız. Şimdi başlıyorum. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin etrafında köşelerinde 5, 3, 2 ve 4 var. Ortasında da 23 var. Ben bu sayıları kullanarak bu 23 sayısına ulaşmaya çalışacağım. Eğer bunda bulduğum örüntü kuralı burada da geçerli olursa, burada da 28'i bulmamı sağlarsa bu sefer üçüncüsüne ben uygulayacağım onu. Burada işlem yapacağım ve sonucu bulacağım. Hemen bakıyorum. Şimdi ne yaparsam 23'e ulaşırım diye düşünüyorum. Bakıyorum şöyle bir. Mesela 5 ile 4'ü çarpsam. Böyle 5 ile 4'ü çarpsam 20 yapar. Bunu eklersem 23. Bunu da eklersem 25. Mesela bunda şöyle bir şey yapıyoruz. 5 ile 3'ü çarpıyoruz. 5 ile 3'ü çarptık 15. 4 ile de 2'yi çarpıyoruz 8. 15 ile 8'i toplarsam 23'e ulaşıyorum. Ne yaptım? Bakın 5 ile 3'ü çarptım 15. 2 ile 4'ü çarptım 8. 15 ile 8'i topladım 23. Ben bu sayılar arasında şöyle bir şekille de alakalı olarak şöyle bir çözüm yaptım ve 23'e ulaştım. Aynı bulduğum yöntemi burada deniyorum. Şimdi 5 ile 3'ü çarptım. Burada da o zaman 6 ile 3'ü çarpacağım. Yani bu kenardaki sayıları çarpacağım. Bakıyorum 6 ile 3'ü çarptım 18. 5 ile 2'yi çarptım 10. 18 ile 10'u topladım. 28'e ulaştım. Tamam. O zaman formülüm bu. 7 ile 3'ü çarpıyorum 21 artı 2 ile 6'yı çarpıyorum 12. 21 ile 12'yi topluyorum 33. Cevabım 33 oluyor.
Bence anladınız. Çocuklar, birinci örneğim zor bir örnekti. Şimdi bu örneğimize bakalım. 4, 3 ve 5'i kullanarak üçgenin içerisinde yazan 12'ye ulaşmaya çalışacağım. Nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Mesela 4 ile 3'ü çarpsam 12 ama bunu da kullanmam gerekiyor. Çocuklar, hepsini bir toplamayı deneyebilirsiniz. Çarpmayı deneyebilirsiniz. Mesela 4 ile 5'i toplarsam 9. 3 daha 12. Evet, 12'ye ulaştım. Yani bu köşelerde yazan sayıları topladığım zaman 12'ye ulaşıyorum. Bunu da deniyorum. 3 artı 2 artı 6. Topladım. 3, 2 daha 5, 6 daha 11. Yine ulaştım. O zaman demek ki bütün köşelerde yazanları toplamam gerekiyormuş. 1, 9 ve 0'ı topladım. 10 oldu. O zaman cevabım 10. Eğer birincisinde bulduğunuz kural ikincisinde de oluyorsa siz de bunu üçüncüsünde uygulayacaksınız. Şimdi geldim üçüncü örneğime bakıyorum. 10 var, 2 var, 1 var ve 6 var köşelerde. 62'ye ulaşacağım. Şimdi 62'ye ulaşmak için 10 ile 6'yı çarpsam 60. 2 ile 1'i çarpsam 2. 60 ile 2'yi o zaman toplarsam 62'ye ulaştım. Az önce burayla burayı çarpıyordum. Şimdi burayla burayı çarpmaya karar verdim. Çünkü 62'ye ulaşmam gerekiyor. Mesela bununla bunu çarpsaydım 20. Bununla da bunu çarpsaydım 6. 20 ile 6'yı toplasaydım 26 olacaktı. Olmuyordu. Onun için ben de bununla bunu çarptım. 60. 2 ile de 1 çarptım. 2, 62. Tabii ki siz bu yöntemi bulmak için biraz denemeniz gerekiyor. Bunun üzerinde bayağı bir düşünmeniz gerekiyor. Düşünün çünkü düşünmeleriniz ve farklı yollar bulmanız, stratejiler geliştirmeniz size çok fayda sağlayacak. Bunu böyle düşünerek hareket edin. Uğraştığınız her şey size bir şeyler katacaktır. Onun için sayılarla içli dışlı olmaktan, onlarla uğraşmaktan vazgeçmeyin. Matematikte başarılı olmak istiyorsanız bu tarz etkinlikleri sürekli yapmanız gerekiyor. Şimdi bulduğum yöntem neydi? Burayla burayı çarptım. Burayla da burayı çarptım. Sonra topladım. Burada da aynısını yapıyorum. Oluyor mu? 10 kere 6 60 artı 2 tane 2 4. 60 ile 4'ü topladım. 64. Aa, burada da oldu. O zaman formülüm bu. Bununla bunu çarpıyorum. 10 ile 6'yı çarptım. 60 artı 2 kere 3 6. Ne oldu? 66. Cevabımız 66 oluyor. Şimdi ben bu sayılarla bir şeyler yapıp 13'e ulaşacağım. Hepsini çarpsam çok olur. 13 olmaz. Peki hepsini toplasam yine 13'ü geçer herhalde. O zaman demek ki köşelerle çarpıp bir bağlantı oluşturmaya çalışacağım. Mesela 9 ile 2'yi çarpsam 18, 7 ile 3'ü çarpsam 21, 18 ile 21'i toplasam yine 13 olmaz.
Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Her şeye bakıyorum. Mesela şununla şunu çarpsam 9 ile 3'ü çarptım. 27. 7 ile 2'yi çarptım. 14. 27'den 14 çıkarttım. 13. Aa, bu sefer ulaştım. Ama ne yaptım? Yöntemi unutmuyorum. 9 ile 3'ü çarptım. 7 ile 2'yi çarptım. Sonra bulduğum sonuçları birbirinden çıkarttım ve 13'e ulaştım. Aynı yöntemi çocuklar burada da deniyorum. İlk önce 8 ile 3'ü çarpıyorum. 24. Sonra 7 ile 2'yi çarpıyorum. 14. Bunları çıkartıyorum. Bakıyorum ki 10. Evet. Ortadaki sayıya ulaştım. O zaman kuralım bu. İlk önce bu köşeyle bu köşeyi çarpıyorum. 6 kere 3 18 eksi 7 kere 2 14. 18'den 14 çıkınca 4. Ve 4'e ulaşmış oluyorum. Şimdi geldim diğer soruma. Bakıyorum. Bir üçgen var. Etrafında 3, 4, 5 var. Ve 60'a ulaşmam gerekiyor. Şimdi 3, 4, 5 toplasam 12. 60 olmuyor. Başka bir şey yapsam falan diye düşünüyorum böyle. Ne yapabilirim diye düşünürken şöyle bir şey fark ediyorum. 3 ile 4'ü çarpsam, 3 ile 4'ü çarpsam 12 olsa. Artık 3 ile 4'ü kullandım. Onun için bunları kullanamıyorum artık. Bunlar gitti. O zaman 5 kaldı. 12 ile 5'i ne yaparsam 60'a ulaşırım diye düşünüyorum. 12 ile 5'i de çarpsam. Şurada çarpıyorum. 5 kere 2 10. 10'un 0 elde var 1. 5 kere 1 5. 1 de o 6. 60. 60'a ulaştım. Ama ne yaptım? Bütün köşeleri çarptım. Bakıyorum. 5 ile 4'ü çarpıyorum. 5 kere 4 20 çarpı bir de 6 var. 20 ile 6'yı çarpınca 120. Aa, ulaştım. Tamam. O zaman demek ki bütün köşeleri çarpacağız. 5 ile 6'yı çarpıyoruz. 30. Bir de o çıkan sonuçla da 7'yi çarpmamız gerekiyor. Çarpalım. 7 kere 0 0. 7 kere 3 21. 210. Yani ne yaptık? Bütün köşeleri çarpmış olduk. Bütün köşeleri çarpınca sonuca ulaştık. Şimdi çocuklar sizin sorularınız başlıyor. Bu birinci sorunuz. Sorunuzda bu sayılarla öyle bir şeyler yapacaksınız ki birbirleriyle çarparak, çıkartarak falan 58'e ulaşacaksınız. Daha sonra bulduğunuz yöntemi deneyeceksiniz. Bunun üzerinde deneyeceksiniz ve 62'ye ulaşacaksınız. 62'ye ulaştıktan sonra ikisinde de aynı yöntem, aynı kural geçerli olduysa üçüncüsünde Deneyerek soru işaretinin yerine geleni bulacaksınız. Evet çocuklar, ikinci sorunuz da burada. Üçgenin etrafında yazan sayılarla buraya ulaşmaya çalışacaksınız. Mesela burada bir ipucu vereyim. Mesela 4 ile 6'yı çarpıp üstüne 7 ekleyebilirsiniz. Veya 7 ile 6'yı çarpıp üstüne 4'ü toplam olarak ekleyebilirsiniz. Ama bir şekilde 34'e ulaşacaksınız. İster bu iki kenarı çarpın, buraya ulaşın. Ama şunu unutmayın, 3 sayıyı da mutlaka kullanmanız gerekiyor. Evet çocuklar, üçüncü sorunuz da ekranda. Karenin etrafında yazan sayılarla bir şeyler yapacaksınız. 14'e ulaşacaksınız. Sonra bulduğunuz aynı yöntemi burada deneyeceksiniz. Ona ulaşacaksınız. Eğer ikisinde de başarıya ulaştıysa sonuç, daha sonra bulduğunuz kuralı üçüncüsünde uygulayacaksınız ve sonucu bulacaksınız. 3 soruyu da yaptıktan sonra birinci sorunun cevabı 66 mı 64 mü? Mesela 64 diyorsan buraya geleceksin. İkinci soruya bakacaksın. 68 buldun. Buraya geleceksin ve üçüncü soruyu çözeceksin. 12 veya 14 hangisini bulursan buradan çıkacaksın. Tabii sen ne düşünüyorsan, sonucu ne bulduysan oradan ilerleyerek çıkacaksın. Biliyorsun ki bu 8 çıkıştan sadece bir tanesi doğru. O doğru olan yeri bulman gerekiyor. Doğru çıkışı bulman gerekiyor. Doğru çıkışı bulman için de sana verdiğim o sorular ipucu. Seni doğru sonuca götürecek soruları az önce verdim. Güzelce çözersen, benim çözerken yaptığım taktiklere bakarsan sen de onları eminim ki bulabileceksin. Uğraş, uğraşmaktan vazgeçme, doğru çıkışı bul. Siz doğru çıkışı bulduktan sonra videonun altına birkaç gün sonra ben cevapları yazacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.